Bu sefer Lightroom ve Lightroom Mobile'e harika bir yapay zeka özelliği geldi. Özellikle kadınların seveceği yeni özellikler de var. Sonuna kadar izleyin. Lightroom'a yeni gelen özellikleri ben mobil uygulamasından göstereceğim. Siz bilgisayarınızdan da kullanabilirsiniz. Yeni özelliğimiz olan eylemlere geldiğimizde fotoğrafı kısa süre içerisinde analizini yapıp gökyüzünü seçtiğimizde sadece gökyüzüne müdahalesini yapıp seçenekleri kullanabilirsiniz. Miktarını, pozlamasını ve sis kaldırma özelliklerini fotoğrafınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim gibi dramatik bir gökyüzünü sevenler için harika bir özellik gelmiş oldu. Yine eylemlerden özne seçe geldiğimizde modeli ön tarafa çıkarıp ışığını, gölgesini, pozlamasını ve doygunluğunu ayarlayabilirsiniz. İsterseniz hazır ayarlardan da faydalanabilirsiniz. Arka planı seçtiğimizde blurlama işlemini yapıp birçok hazır efektleri kullanabilirsiniz. Miktarını belirleyip pozlamasını ve doygunluğunu ayarlayabilirsiniz. Özellikle kadınların çok seveceği yeni bir özellik daha eklendi. Rötuşa geldiğimizde çaydan kahveden sararan dişleri beyazlatabilir, gözleri canlandırabilir, yüzdeki lekeleri ve kırışıkları doku kaybolmadan temizleyebilirsiniz. Aynı zamanda saçları yumuşatıp isterseniz daha belirgin hale getirebilirsiniz. Son olarak kıyafet ve elbiselerinizin renklerini canlandırabilirsiniz. Yeni gelen bu özellikleri kullanmanız için profil ayarlarınızdan erken erişimi aktif etmeyi unutmayın.